Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamada, İdlib gerginliği azaltma bölgesinde bugün arama tarama faaliyeti sonrası intikal halinde olan bir unsurumuza yapılan saldırı sonucunda iki kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, üç kahraman silah arkadaşımızsa yaralanmış ve derhal hastaneye sevk edilmiştir. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehitlerimize Allah'tan rahmet, kederli ailelerine Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır, yaralılarımıza da acil şifalar dileriz denildi. Şehit olan uzman çavuş Ramazan Demir'le piyade uzman çavuş Mücahit Sınırtepe'nin cenazeleri Hatay'da düzenlenen törenle memleketlerine uğurlandı. Şehit düşen yirmi üç yaşındaki piyade uzman çavuş Ramazan Demir'in naaşı helikopterle Hatay'dan Kahramanmaraş'a getirildi. Şehidin ay yıldızlı bayrağı sarılı naaşı silah arkadaşları tarafından omuzlara alınarak cenaze aracına taşındı. Bu sırada gözyaşları sel olurken şehidin annesi Durkadın Demir de oğlunun yanına binmek istedi. Şehidin annesi beni ciğerimin yanına bırakın diye ağıt yaktı.
Ne olursun son isteğim olsun.
Şehit Demir'in naaşı defnedilmek üzere baba ocağı Türkoğlu ilçesinin Fatih mahallesine götürüldü. Baba Duran Demir de ayakta durmakta güçlük çekti.